Acemi Mutfağımdan herkese merhabalar sevgili hanımlar. Bugün sizlerle sıcak su turşusu kuracağız. Sıcak suyumuz burada hazır. Sarımsaklarımız burada hazır. Size bugün tembel işi bir sarımsak öğreteceğim, göstereceğim. Normalde böyle biliyorsunuz çok küçük, minnacık, insanı sinir eden sarımsaklar oluyor ve bunları soymak gerçekten zaman alıyor. Bunları ne yapabilirsiniz? Kabuklu bir şekilde de kullanabilirsiniz. Nasıl kullanabilirsiniz? 2'ye ya da 3'e bölerek kabuklarıyla birlikte turşunuzu atabilirsiniz. Bunu daha önce bir yaşlı teyzeden öğrenmiştim. Kendisi <laughs> hep böyle kuruyormuş, kabuklarıyla kuruyormuş turşusunu. Ben de size bugün kabuklarıyla birlikte de turşu kurabileceğinizi göstermek istiyorum. Hatta burada ilk kurduğumuz turşulardan bir tanesinde de böyle kabuklu kurmuştum ben. İkinci anlatacağımız şey salatalık turşumuzda bugün kornişon kuracağız ama normal salatalık turşusu da kuracaksanız eğer bu ikisinin arasındaki farkı anlatmak istiyorum size. Normal salatalıkla kornişon salatalığın arasındaki fark, kornişon salatalık çok daha sert olduğu için daha kıtır kıtır oluyor. Ama bu gördüğünüz salatalıktan turşu kuracaksanız şayet bu turşu istediğiniz gibi sertlikte olmaz hiçbir zaman. Yumuşak olur. Daha çıtır çıtır gibi, yani daha az çıtır olur buna nazaran. O yüzden bu turşuda çok fazla beklentiye girmeyin. Şimdi ben size tadımla yaptıracağım. Oğlumu çağıracağım. Emir Berke. Şimdi bu turşudan açalım biraz. Bu daha önce kurduğumuz bir turşu.
Efendim?
Gel bakalım sen bize bir tadım yap Emir Berke. Şimdi Emir Berke bize bir tadım yapacak.
Tamam.
Bu 4 gün önce kurduğumuz turşu. 4 gün oldu. Duyduğunuz gibi sesi oldukça kütür kütür. Evet, sarımsakları anlattık. Şimdi turşumuzu kurmaya geçebiliriz. Salatalıkların ağzını kesebilirsiniz veya kesmeyebilirsiniz. Size kalmış. Sadece yerken kolaylık olsun diye kesmek daha güzel oluyor. Ama yerken hani sizin için sorun değilse ağzını kesmenize de gerek yok. Şöyle de göstereyim. Kesilmiş halinde göstereyim size. Şöyle azıcık azıcık alıp keserek de koyabilirsiniz. Daha öncekileri yatırarak koymuştum. Bunları da böyle dik dik koyalım. Değişiklik olsun. Önce yediklerimizi keserek yapmıştım uçlarını. Bu sefer uçlarını kesmeden yapıyorum. Tamamen size kalmış yani. Kesip kesmemeniz salatalığın içine suyunun girmesiyle ya da girmemesiyle herhangi bir bağlantısı yok.
Şimdi sarımsağı göstermek istiyorum. Burada sarımsak 1 litre, bu ölçü 1 litre kavanoz için. Yani ben yarım litreliğe denediğim zaman aynı ölçülerin yarısını yaptığım zaman yarım litrelikte istediğim kıvamı yakalayamıyorum. Olmuyor. Neden olmuyor bilmiyorum ama olmuyor. Yani mesela hani bu 1 litrelik ölçüde çok daha güzel tutuyor. Bu 1 litrelik ölçü için 3 tane böyle iri diş sarımsak veya 4-5 tane böyle ince diş sarımsak kullanabilirsiniz. Şöyle küçük küçük olsa 4-5 tane. Sarımsaklarınızı doğrarsanız aroması daha iyi çıkar. Böyle kabuklu 4'e bölerek de bu sarımsakları kullanabilirsiniz böyle bu şekilde. Şunları da yatay koyalım. Çünkü hepsi dikey sığmayacak. Şu ara kalan boşluklara da geçen sefer kırmızı biber koymuştum. Çok lezzetli olmuştu. Yine kırmızı biber koyacağım. Bir silme tatlı kaşığı limon tuzu koyacağız. İri turşu tuzu kullanıyorum ben. Şimdi burada size iki tane şey göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi iki tane farklı çorba kaşığı var. Şimdi bir çorba kaşığı tariflerinde genelde tariflerde şöyle bir sıkıntı oluyor. Böyle büyük çorba kaşığıyla kullanırsanız genelde eski tarz çorba kaşıkları böyle büyük iri çorba kaşıkları. Bunlar daha çok tuz alıyorlar, daha çok şeker alıyorlar. Doğal olarak da ayarı farklı oluyor. Bir çorba kaşığı tuz koyacağız bu turşumuza, lakin bununla bir çorba kaşığı. Bununla koyarsam bir çorba kaşığı artı mini minnacık biraz daha fazla koymam gerekecek. Bir çorba kaşığı tuz. Evet. Diğer bir detay da hazır sirke kullanmak. Ev sirkesiyle bu turşu olmuyor. Hazır sirke kullanmanız gerekiyor. Eğer ev sirkesi kullanırsanız turşunuz erir. Bir fincan da sirke koyacağım. Kahve fincanı. Bir parmak boşluk bıraktım. Evet. Sirkemizi de koyduk. Bir sonraki aşamaya geçiyoruz. Sıcak suyumuzu koyup ondan sonra kapağını sıkıca kapatacağım. Burada önemli olan nokta suyu çok doldurmanız. Çünkü bu su birazdan azalacak kapattığımız zaman. O yüzden biraz kenarlarından da aksa iyi olur yani. Kapağın çok çok sıfır olmasına gerek yok.
Kavanozumuzu ters düz çeviriyoruz. Ondan sonra buraya alıyoruz. Bu şekilde bekleyecek. 8 saat en az bekledikten sonra düz çevireceğiz. En erken sıcaksa günler, yaz zamanında 4 günde oluyor. Bu turşumuz 4 günlük. Az önce oğlumun denediği turşumuz 4 günlük. Bunlar da 4 günlük. Hemen bu turşuyu hemen her sebzeyle kurabilirsiniz. Burada ben fasulye, biber ve kırmızı biber kurdum. Bunu açmadım. Bunun kapağı, bu kapaklar mesela benim kapaklar benim daha önce aldığım zeytinlerin kapakları. Turşularda hiçbir sorun yaşamıyorum ama melemenlerde sıfır kapak kullanıyorum ama yine de bu da sıfır kapak gibi tutmuş. Gördüğünüz gibi hiçbir sorun yok. Bu tarz sebzeler daha geç oluyor. Ama biber turşusu ve fasulye turşusu en erken 10 gün, hatta 15 gün anca ekşiyor. İçine siz farklı baharatlar deneyebilirsiniz. Havuç, lahana, kırmızı biber, yeşil biber, yeşil biber, salatalık. Salatalığın içerisine eğer biber koyarsanız daha uzun süre bekletmeniz gerekiyor. Bu şekilde <laughs> hepinize şimdiden afiyet olsun. Allah'a emanet olun.